Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Pilsan'dan sevimli ilk arabamı tanıtacağız. Kurulumunu yapacağız. Sonrasında çocuklar için faydasını ve özelliklerinden bahsedeceğiz. Hemen kuruluma başlıyoruz. Elimizde 1, 2, 3, 4, 5 parça var. Ana parçamız bu. Kendisi arabanın motoru. <laughs> Bineceği.
Kaportası.
<laughs> Kaportası, evet. <laughs> Arabacılar daha iyi biliyor bu işin içindekiler. Biz sadece sürdüğümüz için. <laughs> Şurası neresi oluyordu? Şu kısmı.
Kaputu mu?
<laughs> Kaputa, evet. <laughs> Buraya mı koyuyorlar motoru?
Ama bunda kaput yok ki. Evet.
<laughs> Evet.
Ama bu Tosbağa'ya benziyor. Vosvos'a benziyor. Motor arkada olabilir.
Aynen. Aynen.
Vosvos'ların motor önde değil, biliyor musun?
Yok, bilmiyorum. Ben iyice cahilliğim çıktı ortaya.
Öğrenmiş oldum.
Şu an çok üzüldüm. Ben şurada utanıp geliyorum. <laughs>
Şurada içerisinden çıkan etiketlerimizi, yapışkanlarımızı bizi yapıştırdık. Göstergelerimizi vesairelerimizi kenarının, işte jantların bantlarını vesaireleri yapıştırdık. Bunda gördüğünüz gibi iki tane böyle bir kopça gibi şey var. Plastik. Bunu arkaya takarken bu dışa bakacak. Şu şekilde. Çünkü bunu dışa bakmazsa eğer zaten oturturken de bir tık sesi duyacaksınız. Duydunuz. Çocuk buraya bindiği zaman geriye doğru kalkmaması için.
Güvenlik amaçlı tedbir.
Güvenlik amaçlı sebebi. Bu da direksiyon gidon kısmı zaten. Gidonumuzu da buradan geçiriyoruz. Bu da aynı şekilde öne gelecek. Gidonumuzu da buradan geçiriyoruz. Zaten kenarında kopçaları var bunun da. Gördüğünüz gibi tırnakları. Çıkarmak istediğiniz zaman tırnağı bastırıp çıkarabilirsiniz. Veya tekrar oturtturabilirsiniz. Ve bir de direksiyonumuz var.
Evet.
Direksiyonumuzu takıyoruz. Kopçaları kopçalara gelecek şekilde. Bitti bu kadar. Kornamız. Burası da annenin veya babanın çocuğa destek vermesi için tutamak yeri. Bunu da takıyoruz ve hayırlı olsun.
Bitti. Vay canına, adamlar bunu ne kadar sürede planlamıştır, projesini çizmiştir, üretmiştir. Biz hemen 2 dakikada. Ya işte böyle. Yetenek bu. Peki şurada bir şey gördüm. Açılıp kapanıyor. Lazımlık gibi.
Hayır, lazımlık değil. Buraya İngiliz anahtarı falan koyacağız. Arabanın tamiratı için gerekli anahtarları, malzemeleri buraya koyacağız.
<laughs>
Kızımızla bu arabayı tamir edeceğiz. Komple sökeceğiz ama toplayamayacağız.
Evet. Bebişimiz kendisi tamirci olmaya karar verirse burada dediğin gibi o anahtarları alır.
Aynen.
Tekerleği yapar patlayınca.
Herkesin mesleği neyse o ustaya yönlenmesi veya yönlendirmesi iyi olur.
Evet, şimdi bu oyuncağın şöyle güzel bir avantajı var. Çocuk bunu sürerken dengesini korumaya çalıştığı için denge gelişimi için çok katkılı ve göz-el koordinasyonu açısından da çok avantajlı bir oyuncak. Bu ikisi açısından düşündüğümüzde de gayet faydalı. Kas gelişimini de destekliyor ve özgüvenini de artırıyor. Çünkü bir hediye yani, güzel. Bunu Hidayet Emin amcası doğum günü için almış Gülistan yengesiyle. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Severek binecek. Kornasına basarak gezecek inşallah. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir de ekstra uyarı olarak sakın buna yüklenmesin çocuklarınız ya da binmeye çalışmasınlar. Kırılabilir. O yüzden dikkat edin. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenirseniz de minnettar kalırım. Hoşça kalın.